İnanmıyorum ya. Yani Melis böyle bir şey nasıl yapabildi sana?
Bir anlasam, kuzen değil de düşman sanki. Yıllardır böyle. Ama bu kadarını da beklemezdim.
Ama kusura bakma Zehracığım, kabahatin büyüğü sende. Yani eğer kertenkelenin öldüğünü kabul etseydin bunlar başına gelmeyecekti. Hem ayrıca intihar etmek ne demek ya? Sen bu kadar mı zayıfsın?
Selin, başlama sen de yine dedem gibi ya. Hem intiharı da nereden çıkarıyorsunuz?
Ha tabii. Tabii canım, zaten yani binanın çatısına çıkan bendim.
Selin, ben Kara Faruk gelsin diye çıktım oraya.
Ne? Kara Faruk mu?
Bağır bağır. Biraz daha bağır da duymayan kalmasın, olur mu?
Ya Zehracığım sen ne diyorsun? Ne Kara Faruk'u, delirdin mi ya?
Ama gelmedi işte.
Ha bir de mezardan çıkıp gelseydi. Tövbe tövbe.
Yaşasaydı gelirdi, tamam mı? Melis'in bu iğrenç yalanı beni o kadar umutlandırmıştı ki. Ama bana iyi bir ders oldu.
Yani.
En azından konuyu tamamen kapatacağım artık. Kalbime gömeceğim onu. Hadi kalkalım eve gidelim.
Tamam Zehracığım, kalkalım. Pardon. Bakar mısınız? Hesabı rica edelim.